Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Ben size demiştim futbol videosu çekeceğim bak. Çekeceğim demiştim ve bugün futbol videosu çekiyoruz. Öncelikle bir şey gelmiş, ona bakalım. Arkadaşlar en sevdiğim Şampiyonlar Ligi. Biz ne çıkmasını isteriz? Makalister, Neuer arkadaşlar. Gabriel Makalister. Tam Gabriel, bak şu üçünü, şu çıkmasın, şu çıkmasın. DKT'ye çıkabilir, onu güzel yani bence. Evet, futbol paramız varmış 150. Futbol parası onu harcayacağız şimdi. Arkadaşlar bu kim ya? Bu Kaku. Ya arkadaşlar en kötü çıktı bak. En kötü kaçtık Allah aşkına arkadaşlar. Ya 4 yıldızlık ya. Böyle bir şey yok ya. Üf, çok kötü çıktı arkadaşlar. 100 futbol paramız var, onu tabii bunu harcamayacağız artık. Kötü çıktı buna bizde. Bir dakika arkadaşlar. Bundan açacağız arkadaşlar. Çünkü bunda Salah. Bu da kötüymüş ya. Salah'ı çıkarmak çok zor. İmkansız gibi bir şey. Çıkarırsak çok iyi olur ama lazım oyuncu. Çıkana bak, istediğimiz ve çıkan. Güzel 96'lık. Pardon, 97'lik çıktı herhalde. Kaçlık çıktı acaba? 97'lik olması lazım. 97'lik. Bu da 94'lük. Kim kötü bu? Şimdi şöyle sıralayalım. En son Mike. Arkadaşlar şu ekranları kapatamıyorum. Kapatmayı deyince şunu değiştireceğiz arkadaşlar. Onu şey olarak koydum yanlışlıkla. Bir maç yapalım acaba, bir denemek şunu merak ettim. Arkadaşlar yeni bir ligde takımımızı seçelim. Şöyle ilk lig maçımızı oynayalım. Tamam mı? İlk lig maçımız.
Buradan oyuncu da alabiliyoruz bak. Bak Ronaldinho var abi. Ronaldinho niye almayayım ki? Bunlar gerçek kadromuza girmiyor. Fernando Muslera'yı alabilirim. Kaleci varsa alayım. Dida var. Dida. Ama öyle aksılıklı transfer yapmayacağım. En iyi oyuncu olsun. Takımımız güzel sonuçta. Genel ayarları arkadaşlar, Türkçe spiker ya. Türkçe spiker. Arkadaşlar bu ne? Onların forması mavi, bizim böyle olsun. Baksanıza arkadaşlar. Sağ güzel. Güneşli ama sevmedim. Kim takımı çöp. Çöp kovası gibi bir şey. Arkadaşlar bakın Türkçe spiker var. Bekleyin. Bakın arkadaşlar.
Ekranların başında heyecanlı herkese selamlar.
Bakın arkadaşlar.
Aylar sürecek süresi yeri geldiğinde heyecanlı, yeri geldiğinde
Türkçe spiker. Türkçe. Yeni geldi. E-futbol stadyumları falan da geldi. Kluivert hadi. Atıyoruz golümüzü ve gol olmadı diyorsa Fofana. Fofano. Fofana.
Bekliyorduk, istiyorduk.
Duyuyor musunuz arkadaşlar?
Bu maçı imzasını atmasa olmazdı. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor. Gelişini ama kaleci tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Arkadaşlar bir dakika hemen geleceğim. Sağ kanadı koy. Arkadaşlar bu bizim şey takımımızı yapmış. Şu kupayı değiştireceğim. Bakacağım kupaya.
Substitution for Galatasaray, number 14. Böyle bir erken değişikliği eminim kimse beklemiyordu. Herhangi bir sakatlık söz konusu değilken bu değişikliğin sebebi hakkında fikir yürütmek zor gibi duruyor. Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda.
Şimdi Kluivert.
Kluivert. Kaleyi deneyecek. Evet, kaleciden harika.
Arkadaşlar şu an ben konuşmuyorum.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp.
Türkçe spiker konuşsun diye konuşmamaya çalışıyorum. Bugün 2-3 maç yapacağız. Ay.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Kısa oynamayı seçtiler.
İlk köşe vuruş.
Başarabilir mi?
Ah be, atıyorduk.
Adana Demir
Arkadaşlar ya özür dilerim cidden.
Spor şimdi başladı.
Ben bunları kesmeye çalışıyorum. Bilmediğim için kesemiyorum tabii. Daha ben çok gelişince, siz like atınca, abone olunca, mesela 50 abone olunca arkadaşlar canlı yayın açacağım. Çünkü şu an açamam. 50 abone olunca açabiliyorum.
Gole çıkıyor.
Daha olmalı. Çünkü abone olmuyorsunuz. Siz abone olmuyorsunuz. Çünkü siz beni sevmiyorsunuz.
Evet, erken gelen bir gol.
Değil mi?
Maçta 1-0'lık skor var.
Arkadaşlar iyi videolar sizin için gerçekten çekmeye çalışıyorum bak gerçekten.
Kluivert.
Ay hadi.
Büyük şans.
Ve top sahipsiz kaldı. Şansını deneyecek.
Oy!
Nasıl güç bir gol.
Arkadaşlar.
Üst düzey bir
Bu nasıl bir gol? Orta sahada.
Coştu gitti.
Aa bak ceza sahası.
Kurban gibi gidiyorlar.
Üf.
Şaşalı bir gol olmadı değil mi?
Ben de kendi golümü attım.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım.
Casemiro. Kötü ben onu kurtardım.
Bir defa nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel. Galatasaray skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar. İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini Karşı atak başladı.
Arkadaşlar pardon yanlış açtım. Bir dakika arkadaşlar.
Fernandez. Gol şansı.
Ah.
Evet, böyle dikkatsizce bir hata büyük hasara sebep olabilir. Hem de
Arkadaşlar birazdan size göstereceğim şimdi. Türkçe spikeri.
zorlu bir mücadele oldu.
Fernandes, Kubo, Kluivert,
Galatasaray ilk yarının tamamlanmasını beklemeden Kluivert!
Kluivert, Kluivert.
Ve tehlike gelmeden geçiyor. Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Biz de Kubo. Çok iyi pas.
Ve müdahale geldi.
Tamam.
Tayfun Aydoğan. Semih Güler. Mane. Yusuf.
Arkadaşlar bak gerçekten çok üzülürüm sizden.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Devam ediyorum arkadaşlar.
Maestro. Kluivert. Yusuf Sarı. İlk yarının son 5 dakikasına girdik. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Mbappe. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı.
Ah be.
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Alçaktan oynuyor.
İlk yarı bitti.
Kaldı ve devre arasına giriyoruz. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat? Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler. Galatasaray ilk 45 dakikada gelen 2-0'lık skorla oyunu domine eden taraf. Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Mane. Abdülsamet Burak güzel yakalıyor. Kafa! Ve top boşluk, sert bir vuruş.
Arkadaşlar çok saçma bir gol ya.
İkinci yarıda karşılaşmaya bir anda can geldi.
Nasıl alıyorsun önüne eline ya?
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Şapkan şansı böyle yaver geçer mi sanırım ama sanki kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Dışarı çıkardın abi, ne yapıyorsun ya? Çok saçma bir golle devam ediyoruz.
Gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor. Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak. Kaleyi görüp şansını deniyor.
Uzaktan deneyeceğim ya. Yakından denemeyi sevmiyorum. Arkadaşlar ya ben de sinir oluyorum. Özür dilerim sizden ya. Arkadaşlar bu son maçımız çünkü çok dakika oldu yani. Hadi bir pas.
Heung-min Son.
Sana ekmeği.
Jordi Alba. Koşan arkadaşına doğru.
Ne yapıyorsunuz ya?
Tayfun Aydoğan. Şimdi kontratak zamanı. Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar. Bitirebilir mi? Çok güzel bir gol.
Bu kadar bitirir.
Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Bakın ben buradayım Mbappe.
Güçlü kontratak diye buna denmişti.
Bombara bam bam.
Sağlam start
Zor atıyorum çünkü yani gol yiyorum. Çünkü yani
Adana Demirspor
kalecimiz iyi şey.
son direktiflerini veriyor. İhtiyaçları olan tek şey şapkadan tavşan çıkaracak bir oyuncu. O da tam olarak bu anda bir oyuncu.
Galatasaray farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstün. Heung-min Son. Ah, hafızalara kazınacak bir gol geliyordu. Koşusuna diyecek yok ama verecek hesabı var. Can sıkıcı bir durum. Yusuf Barası ve pasa müdahale geldi. Kluivert. Güzel bir pas geldi. Soldan güzel koştu. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Ve topu kaptırdı. Bitirebilir.
Ah!
Büyük farklı dışarıda. Foden Sertam'a kontrolsüz vurdu. Rakibi korkutuyor bir deneme.
Minecraft videosu gelecek orada, onu söyleyeyim. Bak bunun keşke internet var ki. Arkadaşlar internet olsa hep şey çıkmaz.
Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok. Boş alana iyi pas.
Arkadaşlar çok iyi vardım.
Diyor. Mbappe!
Ve gol.
Attıkça atıyorlar.
Bitiricilik.
Son darbeyi vurdular gibi görünüyor.
Bam. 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 Gol. Kylian Mbappe. Takımının dördüncü, kendisinin ikinci golünü atıyor. Kylian Mbappe. Mbappe. Masal hakkısı da olduğunu o kullanı bak dörde çıkarayım ben.
Galatasaray farkı 3'e çıkardı.
Arkadaşlar siz bu yüzden benim bu şeylerimi beğenmeyeceksiniz.
Abdülsamet
Böyle şey yapmadığım için. Neyse bir şey olmaz. Sizi seviyorum sadece o kadar.
Tayfun Aydoğan. İleri doğru. Çok önemli bir müdahale. Aliui. Oyun süresinin son 5 dakikası. İyi yolladı.
Uf.
Ve golü önlemeyi başarıyor.
Arkadaşlar korner çekti yani. Abartı bence.
Substitution in progress.
Bak geldiği gibi vuracağım şunu. Attığın gibi vuracağım.
Son noktayı koymak için değerli bir fırsat. Kluivert kısa oynuyor. Şutu gönderdi. Son noktayı koymak için değerli bir fırsat.
Yine korner ya. Arkadaşlar ikide var adam. Kayboldu.
Kısa mesafeli oynuyor.
Dumfries ve şut geliyor. Boşa çıkan topu mücadele başladı.
Aa! Arkadaşlar çok güzel olacaktı.
Vedat Karakuş topu oyunda tutmaya çalışıyor. Heung-min Son.
Aa! Help me son. İngiliz or İspanyol. Aman. Arkadaşlar devam ediyoruz. Paul Foden.
Sol kanada oynadı.
Foden. Hayır, yanlış yaptım.
Son hücumu mu izliyoruz?
Ben dedim bak bunu dörde çık.
Ve maç bitti.
Arkadaşlar çok erken bir ya.
Rakip
Lan 8 gol.
Ümit ve umut veren bir başlangıç.
Hedef tamamlandı.
Mbappe maçın adamı ödülünü alıyor. Hak etmediğini söylemek zor olur. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun? Çok etkileyici bir performans ortaya koyduklarını söylemesek olmaz.
Ay. Stop. Kubo. Kubo. Messi erken çıkardım ya bilerek. Önde yoksa Messi ikinci yarısı olacak. Oo, 5-3 5-1. Biz en çok gol atmamışız. Oo. Sen olsun. Sivasspor kaybetmiş. Samsun kaybetmiş. Adana kaybetmiş. Alanya kaybetmiş. Gaziantep, Göztepe. Hatay Spor, Konya. Arkadaşlar kaç kişi kazanmış? Bak berabere kalanların sayısı 2, kaybedenlerin sayısı demek ki Kasımpaşa Çaykur Rizespor oynamış, berabere kalmış. Kazananların sayısı 8. Fenerbahçe, Gaziantep. Ay, Gaziantep yenildi. 8 maçın kaybetti. Bir Adana'ya yendik. Neyse güzel. Sürü hedef neymiş? Kariyer diye bir şeyim var. Bu kadar mı? Tamam. Hedef. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar değil. Bir maçta oynayacağız. Ya da oynamayacağız. Ya da oynamayacağız. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz sonra neyse dur arkadaşlar. Siz de bir oyuncu seçin buradan bak. Ronaldinho mu? Dida mı? Dida mı? Ronaldinho, Dida.
Bak bak, bu üç, bak böyle bir oyuncu seçin bak. Bak ya Ronaldinho ya Dida ya Si, bir dakika arkadaşlar. Ya Sinci ya Van Dijk ya Sergio Busquets ya Bowen ya Jose Kaya ya da Arons ya Romero ya Mendes ya Cunha ya Isak yoksa da Gadri, Federico Gadri. Arkadaşlar, birisini seçin, yorumlara yazın. Ben onu alacağım. Tamam mı? Yazmazsanız almam. Onu söyleyeyim. Bugünlük bu kadar. Herkese görüşürüz. Bir dakika. Neyi değiştiriyorum? Ya. Bugünlük arkadaşlar. Dur. Bugünlük bu kadar değil. Bir dakika. Şimdi size bana göstereyim. Bak. Oyun ayarlarına giriyorsunuz arkadaşlar. Grafikler burada. Burada bak 30 ya 15'e mesela 60'a geliyorsunuz. Tamam, çevireceğiz. Sonra buradan çıkıyorsunuz. Sonra veri indire giriyorsunuz. Anlatım diline bak giriyorsunuz bak. Burada size İngilizce olacak. Altlara iniyorsunuz. Türkçe indiriyorsunuz. Gigabyte'ınızı indiriyorsunuz. Stadyum verileri indirdi. Burada verileri indiriyor, stadyum verilerini. Sonra basıyorsunuz, bitiyor bu kadar. Siz ayarları zaten biliyorsunuz. Anlattım. Bunu böyle yapmanıza gerek yok. Ben canım istediği için yapıyorum. Sizin yapmanıza hiç gerek yok. Bunun şeyle bir alakası yok. Ve bugünlük sizinle bu kadar. Hadi görüşürüz.